Bayrağı bilemeyen koltuktan aşağı atlar. Brezilya. Seni uçuracağım bugün, uçuracağım. Atla. Oo! Aa!
Fransa.
Yes be!
İtalya.
Bana ne, bana ne? Olmaz. Ya sonradan söyledin.
İtalya. Fransa demedim.
Dedin.
Ha, Fransa demedim ama hemen İtalya dedim.
Hemen mi?
Fır dedim sadece.
Fır mı?
Evet.
Ya ne fır mı, git ya. Yalancı arkadaş. Of ya, hileci düzenbaz ya. Japonya. Doğru değil mi?
Evet.
Tabii ki doğru. Ben sen miyim? Bilme de uç aşağı doğru hadi.
Makedonya.
Yok.
Romanya.
Yok. Ya her bu bütün ülkeyi sayıyorum. Bir tane söyleyeceğim. Kalk ayağa. Çık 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 çık. Aa. Çık bakalım. Lan dur. Lan ne yapıyorsun eşek? Kafamdan niye tutunuyorsun? üç, bir atla.
Yaptım.
Yaptın mı? Yürüdün lan, atlamadın ki sen, yürüdün.
Hayır.
Atlaması bile yalan dolan ya. İsviçre.
İsveç.
Mi?
İsveç'ti.
Aa. İsveç'ti doğru. Bir dakika sakin olun, bende pembe terlikler var. Hayatta bir şey olmaz. Geç o tarafa geç. Lan o tarafa geç. Ulan geri.